Konforun ve prestijin yeni adresi Eron Calista projemizde inşaatımız hız kesmeden devam etmektedir. Yapı denetim standartlarına uygun olarak faaliyet gösterdiğimiz inşaat projelerimizden Eron Calista üçüncü kat beton dökümünü alanında uzman inşaat mühendislerimiz ve tecrübeli ekibimiz ile tamamlamış bulunmaktayız. Eron Calista projemiz denize mesafesi dört yüz metre uzaklıktadır. Modern yaşam tarzınızı en iyi şekilde yansıtan özenle tasarlanmış daire seçeneklerine sahiptir. Şık ve çağdaş tasarımıyla dikkat çeken bu proje, lüks ve konforu bir araya getirerek sizlere özel bir yaşam sunmayı hedefliyoruz. Siz de Eron Calista projemizde yerinizi almak için lütfen iletişime geçiniz.
Geleceğin temellerini güvenle atıyoruz. Eron Group.